Amerika'nın Sesi'nin Washington stüdyolarından mutlu akşamlar, ben Hülya Polat. Suriye'de iç savaş bugün 3. yılına girdi. Beşar Esad rejimine karşı 15 Mart 2011'de başlayan gösterilerin tetiklediği çatışmalar giderek şiddetleniyor ve Suriye'deki durum hem dünya hem de Türkiye dahil komşu ülkeler için giderek daha büyük bir tehdit oluşturuyor. Yer yer gösterilerle başlayan ayaklanma giderek büyüdü. 2 yıl içinde de Beşar Esad karşıtı silahlı isyancılarla cihatçılar arasında hiç bitecekmiş gibi görünmeyen bir iç savaşa dönüştü. Steven Heydemann, Orta Doğu uzmanı.
The Assad regime continues to think that it's winning.
Esad rejimi hala galip geleceğini düşünüyor.
It continues to think that it will survive.
Ayakta kalmayı umuyor. Yenilginin kaçınılmaz olduğu konusunda ikna edilmezse ciddi bir görüşme sürecine girme konusunda istekli olmayacaktır.
And unless and until it can be persuaded that it faces the possibility of defeat,
Birleşmiş Milletler'e göre Suriye'deki çatışmalar yüzünden 70 bin kişi öldü, 1 milyondan fazla Suriyeli sığınmacı oldu. Savaşın büyüme tehlikesi devam ediyor. Çatışmalar Suriye'nin sınırlarını zorluyor. Lübnan ve Irak'ta çatışmalar yaşandı, Türk topraklarına füzeler düştü, ölümler oldu. Batılı yetkililer İran ve Lübnan'daki Hizbullah örgütünü Suriye hükümetine silah sağlamakla suçluyor.
بالوضع الحالي، يعني إضافة للي ذكرته قبل قليل.
Selman Şeyh, Brookings Enstitüsü'nün Doha merkezi uzmanı.
And you're right to point to Hezbollah and to Iran. They have doubled down.
Esad rejimine iki misli yardım yapıyorlar.
They are providing more aid to this
Hem insani yardımı hem de silah yardımını arttırdılar.
Selman Şeyh, bölgesel bir savaş tehlikesi gelişebileceği ve Suriye'de çatışmalar devam ederken Batı'nın İran'la nükleer konuları görüşmesinin zorlaşacağı uyarısında bulunuyor. Bir de İsrail konusu var. Golan Tepelerinde en son yaşanan Birleşmiş Milletler Barış Gücü askerlerinin rehin alınma olayı gibi giderek artan sorunlar yaşanıyor. Şimdilik batılı ülkeler Suriye'de siyasi bir çözüm için çalışıyor. Muhalefete silah dışında yardım gönderiyor. Birleşmiş Milletler Suriye Özel Temsilcisi Lakhdar İbrahimi küçük bir ayaklanma olarak başlayan olayların dünyanın en tehlikeli krizlerinden birine dönüştüğü uyarısında bulunuyor.
ومثل ما قلت مرارا، الخيار حقيقة في سوريا هو بحل سلمي سياسي توافقي ووضع مشابه.
Barışçı tarafların görüş birliği içinde olduğu siyasi bir çözüm bulunmazsa, Somali'dekinden bile daha kötü bir durumla karşılaşma tehlikesi doğar.
Bu tür uyarılar şiddetin ne zaman sona ereceğini sorgulayan Suriye halkını giderek daha çok kaygılandırıyor.
Başkan Obama gelecek hafta Orta Doğu'yu ziyaret edecek. Ziyaretin çıkmazdaki barış sürecini canlandırması yönünde beklentiler düşük. Amerika'nın Sesi Kudüs muhabiri Scott Bobb'ın haberi.
Doğu Kudüs'teki Arap mahallesinde Muhammed Ebu Gadan 70 yıldır ailesinin elinde olan otoparkı işletiyor. Gadan, Başkan Obama'nın ziyaretini sabırsızlıkla beklediğini söylüyor. Ancak o da birçok kişi gibi çıkmazdaki barış görüşmeleriyle ilgili bir ilerleme beklemiyor.
Bana sorarsanız bu tam bir zaman kaybı. Filistin davasına bir yardımı olmaz. Yararı ancak kuzenlerimiz Yahudilere olur.
Başkan Obama, İsrail'de ve Batı Şeria'da siyasetçilerle görüşecek. Ancak fotoğrafçı Mahfuz Ebu Türk'e göre Filistinliler İsrail yanlısı tutumu yüzünden Amerika'yı artık arabulucu olarak görmüyor.
Bence Obama'nın ziyareti Filistinliler için hiçbir anlam ifade etmiyor. Çünkü zaten şimdiye kadar bölgede değişiklik için siyasi iradeye sahip olmadığını gördük. En azından şimdilik Obama'nın öncelikleri arasında değiliz.
Filistinliler, İsrail'le barış içinde yaşamalarını sağlayacak Amerika'nın desteklediği iki devletli çözümün mümkün olup olmadığını sorguluyor. Mehdi Abdülhadi, Doğu Kudüs'te Passia adlı bir Filistin araştırma grubunu yönetiyor.
Sayın Obama, eğer bu soruyu yanıtlayabiliyorsanız burada size ihtiyaç var. Tabii ki etkiniz önemli ve elbette bu amaç için pratik adımları araştırmamız gerekir. Buna cevabınız yoksa farklı düşünüp daha yaratıcı olmamız gerekir.
Bir kilometre uzaktaki Yahudilerin çoğunlukta olduğu Batı Kudüs'te İsrailliler de aynı umutsuzluğu dile getiriyor.
Bence büyük bir değişiklik olmayacak. Çünkü bu bölge çok karmaşık ve değiştirilemeyecek kadar sorunlu.
İsrailli uzman Danny Rubenstein, İran'ın nükleer programı ile ilgili gerginlik, Arap ülkelerindeki siyasi dalgalanmalar ve Suriye'deki iç savaş gibi konuların ana gündem maddelerini oluşturacağını söylüyor. Ancak Obama'nın İsrail ve Filistin'e 3 gün ayırması barış sürecinde etkili olmak istediğini gösteriyor.
Umudum hem bizimle hem de Filistinlilerle süreci yeniden başlatma konusunu görüşmesi. Konu yalnızca yeniden başlatmak da değil. Sürece süreç olsun diye değil, çözüm için ihtiyaç var.
İsrail ordusunda zorunlu askerliğini tamamlayan Daniel Madman da aynı görüşte.
Bence Obama, İsrail'i beklediğinden daha çok barışa hazır bulacak.
Madman'ın Başkan Obama'ya mesajı şu: bize barış getirin. Çağrı Tanyol, Amerika'nın Sesi, Washington.
Türkiye ile Amerika arasındaki ticaret hacmi 2011 yılında %35 artarak 20 milyar dolara çıktı. Ancak iş çevrelerine ve yetkililere göre bu rakam mevcut potansiyeli yansıtmıyor. Türkiye, Amerika ile Avrupa Birliği arasında Haziran'da başlayacak serbest ticaret görüşmeleri sırasında Amerika'dan Türkiye'ye uyguladığı ihracat kısıtlamalarını kaldıracak adımlar atmasını istiyor.
İki ülke arasında ekonomik ortaklığın geliştirilmesi Amerika Dışişleri Bakanı John Kerry'nin Türkiye ziyareti sırasında da gündeme geldi. Türkiye'nin beklentileri konusunda TÜSİAD Washington temsilcisi Barış Ornarlı ile konuştuk. Alparslan Esmer'in haberi.
Başkan Barack Obama geçen ay yaptığı birliğin durumu konuşmasında Avrupa Birliği ile serbest ticaret anlaşması görüşmeleri başlatacağını açıkladı.
Avrupa Birliği ile kapsamlı bir transatlantik ticaret ve yatırım ortaklığı için görüşmeler başlatacağız. Çünkü Atlantik'in iki yakasında adil ve serbest ticaret, milyonlarca Amerikalıya iş imkanı sağlayacak.
Serbest ticaret anlaşmasının imzalanması durumunda iki taraf arasındaki gümrük duvarları kalkacak. Hali hazırda iki büyük blok arasındaki ticaret küresel ticaretin %30'unu oluşturuyor. Kazandırdığı gelir de tüm dünya gelirinin neredeyse yarısına eşit. Ama serbest ticaret anlaşması görüşmeleri yıllar sürebilir. Bu anlaşma Türkiye'yi yakından ilgilendiriyor. Türkiye 1996'dan bu yana Avrupa Birliği'ne Gümrük Birliği Anlaşması'yla bağlı. Ankara bu durumda Amerika ve Avrupa Birliği arasında imzalanacak serbest ticaret anlaşmasının doğrudan tarafı olmayacak. Türkiye Sanayiciler ve İş Adamları Derneği Washington temsilcisi Barış Ornarlı'ya bu anlaşmanın Türkiye'yi nasıl etkileyeceğini sorduk.
Öncelikle Amerika ile Avrupa Birliği arasında bir serbest ticaret anlaşması imzalanması veya en azından müzakerelere başlamaları Türkiye açısından bir fırsat oluşturuyor. Türkiye Gümrük Birliği üyesi ve Avrupa Birliği'nin tarafı olmadığı hiçbir üçüncü ülkeyle Türkiye ikili olarak serbest ticaret anlaşması imzalayamıyor, Gümrük Birliği üyeliği nedeniyle. Eğer Amerika ile Avrupa Birliği bu müzakereleri önümüzdeki birkaç yıl içerisinde başarıyla tamamlayabilirse bu durumda Türkiye'nin de Amerika ile ikili paralel bir serbest ticaret anlaşma imzalama fırsatı doğuyor. Dolayısıyla bunun için şimdi çalışmalar başlamış durumda. En son ABD Dışişleri Bakanı John Kerry'nin Türkiye ziyareti sırasında Ankara'da ikili basın toplantısında, ortak basın toplantısında Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu bunu gündeme getirdi. Ve Dışişleri Bakanı Kerry bunun gündemde olduğunu bir şekilde söylemiş oldu. Bu konuda bir anlayışa vardıklarını ifade etmiş oldu. Yani yeni dönemde bu Başkan Obama'nın serbest ticaret anlaşması açıklamasıyla birlikte bu konu Türk-Amerikan ikili ilişkilerin gündemine girmiş durumda. Eğer Amerika ile Avrupa Birliği ikili bir serbest ticaret anlaşması imzalar ve buna Türkiye dahil edilmezse o zaman Türkiye'nin Amerika'ya sağlamış olduğu imtiyazları Amerika Türkiye'ye sağlamak durumunda kalmayacak. Bunun giderilmesi için ikili bir serbest ticaret anlaşması, bir paralel serbest ticaret anlaşması üzerinde çalışılması büyük önem taşıyor.
Amerika'nın Avrupa Birliği ile yapacağı serbest ticaret anlaşması yürürlüğe girerse Gümrük Birliği üyesi olan Türkiye, Amerika'nın sahip olduğu ticari ayrıcalıklardan yararlanamayacak.
Bu eşitsizlik de Türkiye ile Amerika arasındaki ticaret dengesizliğini arttırabilir.
Başkan Obama iktidara geldikten sonra Türkiye ile Amerika ilişkileri geliştirmek için, ekonomik ilişkileri geliştirmek için bazı ikili mekanizmalar kurdular. Ve bunların yani bu kararlılığın ve bu bağlılığın meyveleri toplanmaya başlandı. 2011 yılında Türkiye ile Amerika'nın ticaret hacmi %35 artarak 20 milyar dolara ulaştı. Bu yine çok düşük bir rakam tabii ama pozitif etkisi görüldü. Dolayısıyla bunun devamı sağlanması gerekiyor. Bu konuda iki hükümetin fiilen çabaları devam ediyor. Serbest ticaret anlaşması yönünde de bir kararlılık gösterilmesi bu ticaretin daha da artmasına neden olacak. Diğer konuysa ticaretteki dengesizlik. Bu 20 milyar içerisinde hakikaten Amerika lehine işleyen bir denge var. Türkiye lehine işlemiyor. Bunu gidermek için Türk hükümetinin çabaları, girişimleri var. İş dünyasının çabaları, girişimleri var. Bunlar sürecek.
Üçüncü Türkiye-Amerikan Kongresi'nde konuşan Washington Büyükelçisi Namık Tan da Türkiye'nin Amerika ile serbest ticaret anlaşması yapmak istediğini söyledi.
Ticari ilişkilerin geliştirilmesinin önündeki en büyük engel, Türkiye'ye uygulanan ihracat kısıtlamalarıdır. Bundan dolayı ikili serbest ticaret anlaşmasının son derece büyük öneme sahip olduğuna inanıyoruz.
Büyükelçi Tan, Türkiye'nin ihracatına yönelik kısıtlamaların kaldırılmasını istedi ve bu durumun iki tarafın yararına olacağını savundu. Alparslan Esmer, Amerika'nın Sesi, Washington.
Amerika'da 85 milyar dolarlık bütçe kesintileri 1 Mart'ta yürürlüğe girdi. Bütün devlet kurumlarına yansıyan otomatik bütçe kesintileri birçok kamu çalışanının 1 Nisan'dan başlayarak zorunlu ücretsiz izin kullanmasını gerektirecek. Peki bu uçuş güvenliğini tehlikeye sokar mı? Amerika'nın Sesi'nden Chris Simpkins araştırdı.
Amerika'da havayolu seyahati uçuşlardaki olası rötarlar yüzünden zorlaşabilir. Bütçe kesintilerinin Nisan ayında havacılık sektörüne yansımasıyla uçak yolculukları aksayabilir. Amerika Ulaştırma Bakanı Ray LaHood da kaygılı.
Bu bizim için çok sıkıntılı bir durum çünkü çalışanlarımızı etkiliyor.
Yetkililere göre bütçe kesintileri daha az havaalanı çalışanı, dolayısıyla güvenlik ve gümrüğü geçmek için daha uzun bekleme süresi anlamına geliyor. Yetkililere göre hava trafik kontrol görevlilerinin azalması büyük havaalanlarında 90 dakikaya varan rötarlara sebep olabilir. Matt Bird, Ulusal Hava Trafik Kontrol Görevlileri Derneği temsilcisi.
Kontrol kulesinde belli sayıda görevliye ihtiyacımız var. Çalışanlara ücretsiz izin vermek zorunda bırakılırsak kulenin yönlendirdiği uçuş sayısı ve dolayısıyla hava trafiği azalır.
Kesintiler bütün ulusal hava sahasına yansıyacak.
Marion Blakey, Washington'daki Havacılık ve Uzay Sanayi Derneği Başkanı. Blakey'e göre kesintiler savunma sektörüne de zarar verecek.
Eğer kesintiler devam ederse sadece 2013 ve 2014 yıllarında 2 milyon kişinin işten çıkarılmasından söz ediyoruz. Bu da gayri safi milli hasılanın büyümesini olumsuz etkileyecek.
Havayolu seyahatini aksatan her şey ekonomiyi olumsuz etkiler.
Virginia Senatörü Tim Kaine ve diğer kongre üyeleri harcama kesintilerinin durdurulması çağrısında bulunuyor. Maryland eyaletini temsil eden kongre üyesi John Sarbanes, kesintilerin Baltimore havaalanında 94 bin kişinin işini kaybetmesine neden olmasından korkuyor.
Havaalanındaki ekonomik faaliyetleri sözleşmeye bağlamak zorunda kalacağız. Böylece işler yavaş ilerleyecek ve zamanla bölgedeki tüm iş alanları olumsuz etkilenecek.
Yetkililer, havacılık sektörüne yansıyacak bütçe kesintilerine rağmen güvenlik konusunda taviz verilmeyeceğini vurguluyor. Ayşegül Smith, Amerika'nın Sesi, Washington.
Amerika'da bütçe açığını kapatmak için devreye giren otomatik harcama kesintileri 10 yıl içinde 1 trilyon 200 milyar dolar tasarruf sağlamayı amaçlıyor. Kesintiler özellikle savunma sektörünü etkileyecek. Peki bundan sonra ne olacak? Demokrat ve Cumhuriyetçi milletvekilleri kongrede bütçe pazarlığına devam ediyor. Bu kez hedef mali yılın geri kalan bölümünü finanse etmek ve devlet dairelerinin 27 Mart'ta kapanma tehlikesini ortadan kaldırmak. Uzmanlara göre bütçe konusunda Başkan Obama'yı zor günler bekliyor. Bu arada Cumhuriyetçi Parti hafta sonunda Washington'da toplanarak bundan sonraki seçim stratejisini belirlemeye hazırlanıyor. Bu toplantıdan partinin 2016 seçimlerinde başkan adayı olabilecek siyasetçilerin öne çıkması bekleniyor. Şimdiden adı geçenler Floridalı Senatör Marco Rubio ve Kentucky Senatörü Rand Paul. Paul, Cumhuriyetçi Parti'nin değişmesi gerektiğini kuvvetle savunuyor. Değişmezse yeni seçim yenilgileri yaşanacağı uyarısında bulunuyor. Washington'dan yayınımız böylece sona eriyor. Amerika'nın Sesi'nin bu ve diğer programlarıyla haberlerine internette amerikaninsesi.com adresinden ulaşabilirsiniz. Pazartesi günü yayınımız yok biliyorsunuz. Salı günü aynı saatte 20.45'te yeniden görüşmek üzere. İyi hafta sonları, hoşça kalın.